Sor abi sen. Boş musun?
Çek plakayı.
Bak bir, bak bir.
Çek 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 çek.
Boş musun?
Çek plakayı.
Bak iki.
Çek.
Görüyoruz. Evet. Bir tane daha soralım şimdi. Boş musunuz abicim? Değilsiniz abi. Evet, İstanbul'da görüyorsunuz.
Aynen öyle abi.
They are working just for tourists. Evet. Çek. Çek abi. Çekiyorum zaten. Nasıl almıyorsun onu söyler misin bana? Söyle bakayım bana, sen niye almıyorsun beni?
Ne diyorsun kardeşim sen? Ne diyorsun?
Telefonunu çek.
Sen çek lan.
Telefonunu çek.
Abi tamam, çek elini.
Çek abi. Çek abi.
Çek elini.
Sen benim omzumdan tutamazsın. Taksi istiyorum ben burada. Tutamazsın. Saygısızlık yapmayın. Ne çakalı? Polis çağırın abi buraya.
Abi kimse saldırmadı.
Emrivaki yapmıyorum. Beni almak zorundasın. Beni almak zorundasın taksi.
Polisi gelsin abi.
Bir dakika abi. Benim boğazımdan tuttu. Şu arkadaş bir dakika. Tamam, tut.
Boğazına tutuyorsun ama abi.
Tut.